Merhabalar, bugün sizlerle evde bulunan malzemeleri değerlendirdiğim güzel bir tarif hazırladım. Aslında bilindik bir lezzet. Biraz havuç, biraz tavuk eti, patates. Nefis bir lezzet oldu. Hem akşam yemeği olarak tükettik hem de sizlere fikir olsun istedim. 150 gram kadar havuç kullandım. Havucun kabuğunu soydum. Sonra kenarlarını aldım. Ortadan ikiye keseceğim havucu. Benim kullanmış olduğum havuç biraz küçük, minicikti. Sizler büyüklüğüne göre boyutunu ayarlayabilirsiniz. 400 gram tavuk eti kullandım. 2 parça tavuk pirzola. Dondurucuda vardı, hemen çıkarttım. Her gün ne pişirsem derdi hiç bitmiyor. Bugün de az malzemeyle bol lezzet sunduğum bir tarifi paylaşıyorum. Bir tane kuru soğan. Kuru soğanı doğradım. Tarif içerisine 2 tane de orta boy patates kullandım. İri parçalar halinde patatesi de doğruyorum. Tavayı ocağa aldım. İçerisine zeytinyağı ilave ettim. Doğramış olduğum tavuk etini ekledim. Bir tatlı kaşığı kadar kaya tuzu. Kontrollü bir şekilde ara ara karıştırarak tavuk etini pişireceğim. Tavuk etini karıştırdım. Tekrardan kapağını kapatıyorum. Tavuk eti pişti. Bu aşamada içerisine doğramış olduğum havucu ekleyeceğim. Sonrasında 2 diş sarımsak güzel bir aroma veriyor. Tavuk etiyle tarif hazırladığım zaman sarımsağı bol eklerim ben. Doğradığım soğanı ilave ettim. Biraz da soğanla pişirdim. Sonra bir yemek kaşığı un.
Un ekleme sebebim hafif suyunu bağlamak için. Bir dakika kadar unu da kavurdum. Patatesini ilave ettim. 2,5 su bardağı içme suyu ekledim. Yemeği kaynamaya bırakıyorum. Tavuk eti pişti. İçerisindeki patates tamamen pişene kadar ocakta kalacak yemek. Görüyorsunuz yoğunluğunu. Suyu hafif koyu kıvamlı. İçerisine un eklediğim için duru bir suyu yok. Güzel, lezzeti, kıvamı yerinde bir tarif oldu. Servis tabağına aldım sıcak sıcak. İçerisine biraz limon suyu sıktım. Doğranmış dereotu ekledim ve afiyetle yedim. Hepinizin pratik bir şekilde hazırlayacağı bir tarifi daha dilimin döndüğü kadar sizlere anlatıp sunmaya çalıştım. Umuyorum ki sıkılmadan izlediniz. Şimdiden hazırlamak isteyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğeni, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Değerli görüşlerinizi videonun altına bekliyorum. Sizlerin düşünceleri benim için çok önemli. Tarifin malzemelerini açıklamaya ekleyeceğim. Farklı tariflerde tekrar görüşmek üzere.